vesile nedir? Vesile Türkiye'de de geçmiş. Allah'a ulaşmaya bir vesile arasak ne aramanız lazım? Efendim? Hocam bizim mahallede iyi bir şey var. Allah sahibine bağışlasın. Ha? <laughs> Hocam bizim oraya gel bir türbeye götüreyim seni. Allah'ın izniyle işi yırttım. Diyormuş ki müritlerimi cübbemin içine toplayacağım. Sıratı geçireceğim şöyle bir edeceğim. Patır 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 patır, patır patı dökülecekler. Cennetin içine girecekler. <laughs> Diyormuş. Allah sahibine bağışlasın. Bizim Kur'an'ımız ve bizim Efendimiz böyle bir şey demiyor. Kur'an'ımız açıkça diyor. Yevme yefirrul mer'u min ahi ve ummihi ve ebi ve sahibetihi vurgan. O, o gün herkes birbirinden kaçacak. Kur'an'ımız diyor ki Bu enfusekum ve ehlikum Kendinizi ve ehlinizi yakıtı insanlar ve taşlar olan ateşten Kur'an'ımız diyor ki ve la Hiç kimse bir başkasının sorumluluğunu üstlenmez, bir başkasını sırtında taşımaz Nebimiz diyor ki, kızım Fatıma, babam peygamber diye güvenme, vallahi yarın senin içinde bir şey yapamam, İşleri nefse kimin Allah, Allah'ın elinden nefsini satın al. Biz böyle öğrendik, biz böyle duyduk, biz böyle inandık, çünkü bize böyle söylendi, Kur'an'ımız böyle söyledi, peygamberimiz böyle söyledi. Onun içinde de tir tir titriyoruz. Bulsak öyle bir cübbe, ilk biz sokulurduk. <laughs> Allah adına kandırmak en büyük kandırmaktır. Allah ile aldatınlar, aldatanlar en büyük aldatıcılardır. Dolayısıyla kimse Allah ile aldanmasın. Kimse Allah ile aldanmaz. Nedir peki? وسيلة نبي وسيلة اكيد اسماء الحسنى والصالحان